Siz hepiniz Frankenstein diye başlayan yeni filmi izlediniz mi? Evet, öncelikle film Netflix standartlarının üstünde bir iş olmuş. Ben Frankenstein bu sefer kadın falan olur diye düşünmüştüm. Bazı yerlerde ne uzattınız be dediğimiz yerler de oldu. Onları da şimdi konuşacağız. Öncelikle film görüntü kalitesi, açıları, mekanları yani her şeyiyle gayet başarılı bir iş. Bunun yanında birkaç sahnede dijital efektlerden biraz patlamışlar. Şu kuş sahnelerinde özellikle, ama onun dışında genel olarak sıkılmadan izledik. Netflix helal be oğlum. Arada yap böyle şeyler bak, enfes bir akşamdan sonra bu ilaç gibi geldi. Neyse arkadaşlar, buradan sonrası spoiler başlıyor. İyi seyirler. Aslında filmde daha ilk başta şeytanın ve canavarın kim olduğu belli. Bu abi hayatını anlatmaya başlamadan bu halde görüyoruz. Acıyarak bakıyoruz. Çocukluğunu anlatıyor. Ya diyoruz baba kötü, anne vefat, hep dışlanmış çocuk olarak görüyor kendini diyoruz. Sonra bir baktık asıl şeytan bu. Zaten Frankie'nin şu hale baksana, Fatih'te böyle 5 dakika otursa 10 yıllık ihtiyacını toplar. Dilenci gibi canavar mı olur, kurban olurum.
Ben yarattım.
Tebrik ederiz abi. İyi bok yedin. Neyse, bizim başrol Victor Frankenstein'ın anası mis gibi anadır. Babası da bir orospu. Zorla çocuğa doktorluk vesaire öğretiyor. Çocuk yapamayınca dövüyor, cezalandırıyor. Neyse birkaç dakika sonra gariban ana doğumda vefat. Oğlan diyor ki anamı bilerek kurtarmadın. Hani sen en iyi cerrahtın.
Cerrahım.
Demek ki sen boş çarmışsın deyip ekliyor, ben daha iyi bir cerrah olacağım. Hatta ölümü bile durduracağım diyor kendileri. O biraz zor. Neyse baba küçük kardeşi bir tanem sarışın oğlum diyor. Bizim Victor'a üvey muamelesi yapıyor. Derken 1-2 dakika geçiyor. Baba da vefat. Sonra tak bizim oğlan büyüdü, seminer veriyor. Konusu ne? Kadavra bedenlerini birleştirerek ölümsüzlük yaratma gayesi. Çeyrek bedene akupunktur yapıp elektrik veriyor. Yaratık inim inim inliyor. Tabi o zaman Hristiyan cemiyeti bunlar haram deyip bizim adama gavur muamelesi yapıyor. Buradan sonra bu abiyle yani Harlander abi bizim doktora sponsor oluyor. Bizde yok ondan. Eskiden askerde doktormuş. Bu işte iyi para var deyip silah satmaya başlamış. Harlander abi senin de soyunu. Ne istersen vereceğim diyor çünkü reis hasta. Diyor ki bu lavuk bunu yapar, beni de iyileştirir. Amacı sonra ortaya çıkıyor tabi. Film buradan itibaren gereksiz uzamaya başlıyor. Yok biraderinin karısına yanlamalar, sürekli bir deneyler, şunlar bunlar. Film 2,5 saat, yaratık birinci saatten sonra canlanıyor. Ya abicim film zaten bu arkadaştan ötürü izleniyor. Çılgın bilim adamı her yerde bak. Örümcek Adam'da var, Rick and Morty'de var, Prestige'de alası var. Sende de filmi izletecek olan bu abi. Bu abi için izliyoruz. Neyse bu abinin geldiği yere atlayalım. O zamana kadar laboratuvar kuruluyor. Yengeye sarkılıyor filan, lavukluk yapıyor bizim Victor. Neyse geldik oraya. Harlander abi mikrobu kapmış. Beni bu bedenden öbürüne aktar filan diyor. Bir şekil yap iyileştir derken itiş kakış oluyor. Bizim abimizin kafa bal kabağı gibi ikiye ayrılıyor. Sonrasında yıldırım düşer, şimşek çakar derken Frank canavarı canlanıyor. Bizim eleman yürümeyi yeni öğreniyor. Tabii gün ışığından falan korkuyor. Vampir değilsin oğlum sen, rahat olsana diyor. Bu arada Frankenstein normal şartlarda korkunç bir canavar olarak tasvir ediliyor. Ama bu filmde bu abi yaratığı canlandıran adam uşak dünya yakışıklısı lavuk. Bunun neyinden nasıl korkacağız soruyorum size. Eleman bu haliyle bundan daha yakışıklı. Yapmayın bak. Merak ettim gittim yapay zekaya bu Makyajı bana yap dedim. Şu şahesere bak, gerçekten korkunç. De beni niye korkunç yaptı bu yavşak? Victor abim göster amcaları oğlum kendini der gibi sergiliyor bunları. Kıza aşık oldu abi, yaratık o kadar yakışıklı. Ben de Elizabeth yengenize bunu yakıştıramadım. Neyse, olur öyle şeyler. Frankie kardeşlerde bir numara görmeyen Elizabeth buğday ambarında gibi haller sergiliyor. Bizim yaratığı görünce bir düştü. Elizabeth diyor ki yaratıkta acıyı gördüm. O yüzden o zekaya sahip. Yani zeki bir varlık diyor. Tüyoyu alan Victor gariban yaratığa tekme tokat girişiyor. Babası nasıl muamele ediyorsa bizim Victor da yaratığa daha beter vurmaya başlıyor. Yaratık da demir büküyor, bağırıyor. Halbuki istese Victor'un anasını avradını tüm köyü inim inim inletir. Victor abi bu çocuk aptal oldu deyip deneyi başarısız görüyor. Sonra bizim garibanla birlikte tüm binayı aleve veriyor. Ama bizim oğlan esastı. Ölümsüz gibi bir şey. Şimdi kafadan pompalıyla yemediği için ölümlü mü ölümsüz mü tam bilemiyoruz. Yangından da kurtuluyor. Daha sonrasında bizim abi hikayeyi anlatmaya başlıyor. Bir de o hikayeyi kurttan dinle kaptan diyor. Bizim abi de bu hikayenin özeti olarak şöyle. Victor'un yapmadığı babalığı ahırlarına sığındığı bu evde onlara dahil olmadan buldu. Kelimeleri öğrendi, sevgiyi gördü, duygusal bir sahnede ağlayanlar olmuş. Üzülmeyin. Yaratık abimiz bu aileden hep saklanır ancak sonunda bu ailenin bu ama amcamız harici bütün aile üyeleri gidiyor. Yaşlı amca ve bizimki dost olmuştur ancak bir gün abimiz kendinin ne olduğunu, yaratılmış bir canavar olarak tasarlandığını öğreniyor. Geri döndüğünde ise tek dostu olan yaşlı amcanın kurtlarla boğuştuğunu görür. Yaşlı adamın ailesi o esnada eve döner ve bizim garibanın katil olduğunu düşünerek ona saldırırlar. Ki büyük hata. Bunun üzerine yaratık Victor'u bulmaya gider. Peki sebebi nedir? Karı istemek. Evet, karı istiyor. Böylece üreyebilecek ve kendi ailesini kurup sevilecektir. Ama şeref yoksunu Victor acı içinde yalnızlığa mahkum bu arkadaşını yine reddediyor. Bu arada yaşanan arbedenin içine gelen Elizabeth gereksiz samimiyetiyle sarılıyor derken Victor silahı çekiyor. Zaten ölümsüz olan yaratığa hangi akla hizmetse ateş ediyor. Ya yaktın ölmedi. Vurdular ölmedi. Gözüne sapladılar ölmedi. Hani sen yarattın ya, bilmiş olman lazım. Lavuk ölümsüz derken Elizabeth ölümsüz değil. Hakkın rahmetine kavuşuyor. Victor ve bizim abi teke tek kalıyor. Lavuk elinde dinamit patlatıyor, bana mısın demiyor. En sonunda ise asıl noktaya geliyoruz. Arkadaşlar şimdi ciddi olmak gereken bir konu var. Muhtemelen fark etmediniz ancak Frankenstein kardeşlerin annesini oynayan bu kadın, yani Mia Goth, aynı zamanda Elizabeth karakterini de canlandırıyor. Burada şöyle bir açıklama bizi bekliyor. Victor'un ölümsüzlük takıntısı annesini kaybettikten sonra başladı. Ondan sonra gördüğümüz kadarıyla Victor'un hayatında bir kadın olmuyor. Ancak tutulduğu tek kadın Elizabeth oluyor. Victor annesinin vefatından hep kendini sorumlu tutuyor. Yıllar geçiyor ve ona tıpatıp benzeyen bu kadın kardeşiyle nişanlanıyor. Annesi ise kardeşini doğururken vefat ediyor. Yani kardeşini hayata geçirmek için Victor'dan vazgeçiyor. Peki Elizabeth Victor'a ne demişti?
Seçimimi yaptım.
Demişti. Yani bu işle birlikte Victor iki kez kardeşine karşı tercih edilmemiş oluyor. Aynı Victor annesinin vefatından ötürü kendini suçladığı gibi Elizabeth'in ölümü de onun elinden oluyor. Canavar dediğinin ya da canavar bildiğinin elinden değil. Canavar bu ya da bu da değildi arkadaşlar.
Asıl canavar insanın ne olduğunu bilmeyen, en çok bilen olduğunu düşünse bile. Buraya kadar nefretle baktığımız Victor abi ilk defa oğlum diyor, nasihat veriyor ve oğlundan helallik alıp vedalaşıyorlar. Şimdi arkadaşlar toplamamız gerekiyor ki Victor babasından aldığı bu isimle kendi için belirlenen kadere mahkum oldu. Victor zafer kazanan anlamına gelir. Babası için oğlu onun prestijini nesiller boyu sürdürsün diye katılıkla dizayn etti ve bu temelleri oluşturdu. Ancak Victor silah ya da sanat eseri değil, insandı. Bu yüzden temelde sevgi olması gerekiyordu. Ama babası kendisine pek benzemeyen bu çocuğu bir oğul gibi benimseyemedi. Bundan ötürü Victor da babası gibi olma eğilimini gösterdi. İstese de istemese de bilinç dışı da olsa bu böyle oldu. Sonrasında kendi oğlunu da kendi gibi yetersiz ve eksik gördü. Bu da onun sonu oldu. Yine de babasının aksine Victor sonunda oğluyla bir bağ kurabildi ve ona kendini affettirebildi. Bu sahne gerçekten yıkıcı bir sahneydi. Her anından keyif aldığımız bu filmde sizin sevdiğiniz yönler neler? Yorumlarda lütfen paylaşın. Film hakkında yorumlarınız önemli. Ben filmi çok beğendim. Son zamanlarda böyle filmler de çıkmıyordu. Tabi tavsiyeniz varsa bunlara da bakalım beraber. Destek olmak için kanala abone olabilirsiniz. Yeni videoda görüşmek üzere.